Yüzlerce danışan ve öğrencilerle edindiğimiz çalışmaların yanı sıra aile dizimi eğitimini de geniş kitlelere online vermeye devam ediyoruz. Kendinizi iyileştirmeye, kendinizin terapisti olmaya, aile diziminden sınırsızca faydalanmaya, hatta aile dizimi seansları vererek profesyonel olmaya hazırsanız işte bu eğitim tam size göre. Aile dizimi eğitimi almak ve bireysel seanslar vererek koçluk kariyerinize adım atmak istiyorsanız, daha önce eğitim aldınız ve yeterli miktarda içerik sunulmadı diyorsanız, işte başlangıç seviyesinden dizim açıp mezun olacağınız, üstelik tamamı canlı dersler olan bir eğitimi sonunda buldunuz. Eğitimin programı Hellinger ekolü ve gelişen yeni ekolleri de içerir. Kolaylaştırıcının ihtiyaç duyacağı teorik bilgi, pratik beceriler, süpervizyon desteği, A'dan Z'ye tüm sistemi sunan seçkin bir eğitimdir. Üçüncü dönem eğitim programına kayıt olduğunuzda 6 ay her hafta Perşembe günü 21'de buluşuyor olacağız. Dersler kayıt altına alınacak ve daha sonra tekrar tekrar izleyebileceksiniz. Aile dizimi eğitimini kimler alabilir? Doktorlar, hemşireler, çocuk gelişimi uzmanları, sosyologlar, sosyal hizmet uzmanları, kendini bu alanda geliştirmek isteyenler, kişisel gelişimine yön vermek isteyenler. Bu sertifika ile iş hayatında kendini bir adım öne taşıyabilirsin.